Dizin nedir ve önemi nedir? Dizinler web sitelerini kategorize eden ve aradığımız siteleri daha rahat bulmamızı sağlayan sistemlerdir. Her ne kadar işimize yarasa da Google trafik üzerinden gelir elde etmeyi amaçlayan ve spam dediğimiz siteler tarafından kirletilmiş durumdadır. İşte dizinler bu soruna çözüm buluyorlar. Bu nedenle daha güvenlidirler. Çünkü dizinlerde web sitelerini robotlar değil kişiler inceler ve gerçek bir şekilde web sitenizi dizine eklerler. Web sitenizin dizinlere kaydedilmesi çok önemlidir. Çünkü arama motorları dizinleri destekler ve özellikle sitenizin bir dizinde kayıtlı olması çok daha hızlı indekslenmesini sağlar. Burada bir dizinden özellikle söz edeceğiz. www.dmoz.org adresinden erişilen DMOZ, özellikle Google tarafından desteklenmektedir. Eğer sitenizin DMOZ'de bulunabilir olmasını sağlarsanız, Google üzerinde çok daha hızlı indekslenmesini sağlayabilirsiniz. Çok yaygın olarak bilinmese de DMOZ gibi büyük dizinlerin kaliteli ve sadık bir ziyaretçi kitlesi bulunmaktadır. Dizinler, sitenize kaliteli ve direkt hedef kitleniz olan bir ziyaretçi grubunu yönlendirebilir. DMOZ'ye kayıt yaparken web sitenizin bulunduğu kategoriyi mutlaka çok iyi bir şekilde belirlemelisiniz. Bu işlem biraz zamanınızı alacaktır. Ama bu işleme mutlaka zaman ayırın ve rakip sitelerinizin önce DMOZ'de nasıl kayıt olduklarını inceleyin. DMOZ'ye kayıt olabilmek gerçekten çok zor. Bunu başarmak için ekranda gördüğünüz kriterleri gözden geçirebilirsiniz. Siteniz kendi kategorisindeki tüm sitelerden içerik yönünden farklı mı? Siteniz tasarımıyla diğer sitelerin önüne geçebilecek nitelikte mi? Siteniz Türkçe gramer kurallarına uygun mu? Başvurunuz sitede olmayan bir bilgi içeriyor mu? Siteniz kategorisinde en iyilerden mi? Sitenizi diğer sitelerden ayıran özellikler neler?